Zeynep.
Sadece yarım saat iznim var. Zor izin aldım zaten. Daha geç dönemem eve. Ne bu haliniz? Ne oldu?
Zeynep kayıp.
Ne demek Zeynep kayıp?
Kerem'le Zeynep tekneyle açılmışlar birkaç saat önce.
Sonra?
Kerem tekneyi kullanıyormuş. Zeynep arka taraftaymış, alt tarafta.
Barış?
İşte sonra kaybolmuş.
Ya nasıl kaybolmuş?
Ya kızım duymuyor musun? Düşmüş işte.
Sen yaptın değil mi? Sen yaptın değil mi?
Yağmur, Yağmur.
Sen yaptın. Geldiği günden beri taktın kafayı Zeynep'e. Sonunda da suya attın değil mi kızı?
Bak ben bir şey yapmadım, tamam mı?
Nerede peki? Nerede bu kız? İşte cevap veremiyorsun. Barış, polis haber verdiniz mi?
Aradık, haber verdik.
Tamam, biz de gidip arayalım.
Tamam, gel biz konuşalım.
Ya ne konuşacağız? Kız yok.
Tamam gel. Konuşalım biz.
Efendim baba.
Evde misin sen?
Hı hı, evdeyim.
Sesin niye öyle kötü geliyor?
Nasıl geliyor bilmem.
Biraz kötü gibi geldi ama.
Yo, gayet iyiyim ben.
Ha, bana öyle geldi herhalde. Kızım biz annenle dışarıdayız.
Neredesiniz? Ne zaman geleceksiniz?
İşte ben de onu söylemek için aradım seni zaten. Gelmeyeceğiz.
Neden?
Kızım bizim evlilik yıl dönümümüz ya.
Ee?
Ben annene sürpriz yaptım, Şile'ye getirdim. Bu akşam burada kalacağız yani.
Baba ben evde tek kalamam ya. Akşam kalmaya gelin bari. Ne yapacağım ben evde tek başıma?
Kızım koskocaman kız oldun, ne demek o? Bir gece bir şey olmaz. Hadi öpüyorum seni, iyi geceler.
Hiç Şile falan demeseydin, karıştırmasaydın keşke.
Şimdi aklına bir şey gelmesin diye söyledim. Dönünce anlatırız.
Of!
Jale, biz gidelim artık.
Dur bir doğru dürüst haber alalım da gideriz.
İyi.
Ha, güzel.
Ya durumu iyi ya. Ama o gece burada kalacağız. Siz isterseniz hiç burada beklemeyin. Ben sizi yolcu edeyim.
Olur mu canım? Yani biz de kalabiliriz.
Yok canım, ne gerek var? Ben sizi yolcu edeyim.
Şimdi rahatsız etmek istemiyorum. Ne olur geçmiş olsun dediğimi söyle, olur mu?
Söyleyeceğim, tamam.
Tamam mı canım? Bir şey olursa da ara.
Eğer Zeynep'e bir şey olursa var ya.
Kes tamam mı? Kes artık.
Bize yardım etmen lazım.
Ne istiyorsunuz?
Annesini arayacaksın. Sen de kalacağını söyleyeceksin bu akşam.
Hayatta olmaz.
Nasıl olmaz? Olması lazım. Kızı bulana kadar idare etmemiz lazım.
Kedi mi bu? Köpek mi bu Kerem? İstersen Zeynep'e benzeyen başka birini koyalım yerine.
Ya saçmalama!
Ya hemen annesini arasam tamam mı diyecek? Ya Zeynep'le konuşmak istemeyecek mi?
Tamam. Annesini arayalım ilk önce.
Ya, tamam, bende numarası yok.
Bende var. Benden annesini aramıştı bir kere.
Demet, konuşmamız da yarım kaldı.
Hayır, yok önemli değil. Yani her şey bir yoluna girsin. Yani ben Zeynep'le seni barıştırayım diye çağırmıştım. Her şey bir yoluna girsin.
Anladım, tahmin etmiştim zaten.
Yani ne bileyim. İkiniz öyle görünce uzamasın istedim. Zeynep başta gelmek istememişti hiç buraya. Yani çok gergindi. Sen bayağı yardımcı oldun ona, biliyorum. Yalnız bırakmadın hiç.
Ben elimden geleni yaptım sadece.
Gözleri parlıyor senden bahsederken. Yani
Hı?
neyse, geçmiş olsun tekrar.
Sağ ol.
Görüşürüz Cihan'cığım.
Sağ ol.
Tamam, çok teşekkürler. İyi akşamlar.
Tamam mı?
İzin verdi. Ya Barış, bak ben bu kadına yalan söyledim. Biz de kalıyoruz dedim. Ya bulamazsak?
Bulacağız. Her türlü bu kızı bulacağız.
Ya bulamazsak?
Bulamazsak işte yarın okul çıkışına kadar vaktimiz var. Eğer bulamazsak işte o zaman sen annesiyle konuşacaksın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.